Merhabalar, BHT Clinic İstanbul Tema Hastanesi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yanımızda doktor öğretim üyesi Serpil Kırım bulunuyor. Sizlerin genital estetikle alakalı merak ettiği tüm soruları hocamızla beraber cevaplıyor olacağız. Öncelikle hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden ve bölümünüzden kısaca bahsedebilir misiniz?
Tabii. Doktor öğretim görevlisi Serpil Kırım, kadın hastalıkları doğum ve tüp bebek uzmanı olarak BHT Clinic İstanbul Tema Hastanesi'nde yaklaşık 1,5 yıldır görev almaktayım. Şişli Etfal Eğitim Araştırma Hastanesi'nde uzmanlık eğitimini tamamladım. Fakülteyi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde bitirdim. Tüp bebek eğitimini de Amerikan Hastanesi'nde tamamladım. Yaklaşık 1,5 yıldır da burada siz değerli hastalarımıza hizmet vermeye çalışıyorum.
Teşekkür ederiz hocam. Öncelikle o zaman ben sorularıma başlıyorum.
Tamam.
Daha çok sorulamayan sorulardan, hep merak edilen ama çok dile getirilemeyen sorulardan ben bahsetmek istiyorum biraz bugün. Öncelikle hocam, genital estetik nedir?
Şimdi genital estetik son zamanlarda sanki yeni bir şeymiş gibi bizlere lanse edilse de aslında yıllardır bizim yaptığımız bir dizi vajinal operasyonları son zamanlarda gündeme gelmiş genel ismi olarak sınıflandırabiliriz. Kadın dış genital bölgesi ya da vajinada oluşan yaşlanmaya, hormonal değişikliklere bağlı şekil bozukluklarının, vajinanın genişlemesinin bir dizi operasyonla düzeltilme işlemlerine genital estetik operasyonları deniyor. Bunların başlıcalarını konuşmak gerekirse vajina daraltma operasyonu olarak geçen vajinoplasti, küçük dudakların aralarında şekil bozukluğu, asimetri varsa onların birbirine uyum halinde getirilmesini sağladığımız ya da normalden daha geniş, daha büyükse küçülttüğümüz operasyonun ismi labioplasti olarak geçiyor. Yine büyük dudaklarda yaşlanma, hızlı kilo alıp vermeye bağlı olarak sarkmalar, içerisinin daha gevşek bağ dokusu oluşmasıyla görünümün bozulmasına bağlı olarak labio majora redüksiyonu ya da onun düzenlenmesi operasyonları var. Gerek cerrahi işlemlerle, gerekse yağ dokusu enjeksiyonlarıyla bunlar eski hallerine getirilebiliyor.
Peki hocam, genital estetik operasyonu nasıl yapılıyor?
Genital estetik operasyonlar son zamanlarda kozmetik jinekoloji başlığı altına alınsa da hani sadece görünümle ilgili sorunlar sonrasında bu işlemler yapılıyormuş gibi bir algı oluşsa da aslında kadınların şikayetleri üzerine uyguladığımız ve gerçekten kadın sağlığını, yaşamını olumlu yönde etkileyen bir dizi operasyon. Bunların yapılma şekilleri hastanın bireysel olarak değerlendirilip hangi şikayeti varsa ona göre uygulanması lazım. Mesela bize en çok gelen şikayetlerden bir tanesi cinsel ilişki sırasında ağrı hissetmek. Eğer küçük dudaklar normalden büyükse penis içeriye vajinaya girerken küçük dudakları da beraberinde içeriye doğru götürdüğü için ağrı, acı, yanma hissi oluşabiliyor ve bu şikayetlerden bir tanesi. Yine tayt giydiğinde, dar kıyafetler giydiğinde, bikini giydiğinde hem genital bölgenin kabarık durmasından rahatsızlık olan bir grubumuz var. Hem de çamaşırla genital bölgenin sürtünmeye bağlı, tahrişine bağlı olarak da acı hissiyle bizlere başvuran bir grup hastamız var. Bunun yanında İlişkiye bağlı ya da bu şikayetlere bağlı olarak vajinal enfeksiyonun artması gibi bir durum söz konusu olabiliyor. Yine cinsel ilişkide haz, orgazm problemleri olabiliyor. Bunların sonrasında kadınlar muayene sırasında değerlendirip her bireye özgü tedaviler planlanması gerekiyor. Burada önemli olan şeylerden bir tanesi şu. Genel total genital estetikten bahsettiğimizde işte vajinoplasti, vajinanın daraltılması, küçük dudakların toparlanması, işte büyük dudaklara dolgu yapılması ya da onların eğer normalden genişse cerrahi işlemlerle küçültülmesi ve daha soft bir görünüm kazanması gibi algılansa da aslında birçok şikayeti de yani şikayetleri de bir en aza indirmiş oluyoruz.
Hı hı. Dindiriyoruz. Hı hı.
Eğer ki muayenede kadını bu açıdan sorgulamazsanız bunların bir problem olduğunu da düşünmüyor çoğu zaman. Mesela özellikle 20'li yaş civarında tight giymek, bikini giymekten rahatsız olan genç kızları sorguladığımızda aslında oradaki genital bölgedeki kabarıklığın onları rahatsız ettiğini görüyoruz.
Hı hı.
Yine ilişki sırasında karanlıkta ilişkiye girmeyi tercih ediyorlar. Bu da kadının özgüvenini ve ilişkide olan hazzını azaltıyor.
Aslında hocam yaş ortalaması olarak bize bir şey söyleyebilmeniz mümkün mü? Yani atıyorum doğumdan sonra çok tercih ediliyor veya hayır bu daha genç kızların tercih ettiği bir operasyon diyebilir miyiz?
Şöyle bir algı var aslında, sanki genital bölge yaşlanmaya bağlı olarak bunlar oluyor gibi ama aslında doğuştan ya da hormonların etkisiyle genital bölgede bazı deformasyonlar oluşabiliyorlar.
Hı hı.
Özellikle küçük dudaklardaki yaptığımız operasyonların çoğunluğu 18-28 yaş aralığında. Yani daha erken yaşlarda bununla ilgili şikayetler ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Daha ileri yaşta ise vajinadaki genişlemeye bağlı gerek doğumların sıklığı, gerekse daha sonra öncesinden yapılmış geçirmiş operasyonlara bağlı olarak vajinada genişleme olduğunda bu daha ileri yaşta oluyor. Genel bir yaş sıralaması olursak 18 yaşından insan ömrü yettiği süreye kadar genital estetik operasyonlar uygulanabiliyor.
Hı hı. Yapılabiliyor. Peki hocam yapıldıktan sonra cinsel hazda herhangi bir sıkıntı yaşıyor mu yapılan hastalar?
Burada bu da çok sık sorulardan bir tanesi.
Evet, en çok merak edilen sorulardan biri aslında.
<laughs> Değil mi? Şimdi burada önemli olan kısım cerrahın bu konudaki tecrübesi ve bilgisi. Çünkü genital bölgenin kanlanması, sinir sistemi, oradaki dokuların yerleşimi iyi bilinmezse cinsel hazza sebebiyet veren organlarda hasar oluşabiliyor.
Hı hı.
Ancak belli sınırları koruyarak, haz bölgelerini koruyarak bu işlemler yapıldığında herhangi bir problem olmuyor.
Hı hı.
Aksine haz artırıcı belli operasyonlarımız var. Hem bu cerrahi olarak uyguladığımız yöntemler yanında yine hani G noktasına yapılan enjeksiyonlar, klitoris etrafına yapılan enjeksiyonlarla hazı bir noktada artırmanın hedeflendiği işlemlerimiz de mevcut.
Hı hı. Hı hı.
Anladım hocam, teşekkürler. Peki hocam, bu operasyonu geçiren insanların iyileşme süreci nasıl oluyor?
Operasyonlardan kısaca bahsedecek olursak, total genital estetikten yapılacağını planladığımız bir hastada aynı gün hastaneye geliyor.
Hı hı.
Bir gün öncesinden ya da aynı gün anestezi hekimine göstermemiz mümkün.
Hı hı.
Anestezi hekimi onay verdikten sonra işlem ortalama 1,5 ile 3 saat arasında değişiyor. Aynı gün hastanede bir gece yatışını öneriyoruz. Çünkü operasyon sonrasında yakın takip önemli. Gerek orada ulaşabilecek işte enfeksiyonlar, komplikasyonların erken fark edilmesi, gerekse sonrasında 24 saat geçtikten sonra o bölgenin tam olarak net bir şekilde değerlendirilmesi açısından bir gün hastanede kalması çoğunlukla öneriliyor. Ama bazı hastalarımız var, kısa sürede çıkmak istiyorlar. Onlar için de bir B planı planlıyoruz.
Hı hı. Peki hocam risk var diyebilir miyiz burada? Yani riskli bir operasyon diyebilir miyiz? Yoksa gönül rahatlığıyla kendilerini teslim edebilir mi hastalarımız?
Şöyle... <laughs> Risksiz bir şey yok. Hayat riskli biliyorsunuz.
Hı hı.
Yani parmağınızın ucu kesilse canınız yanıyor.
Evet de doğru.
Şimdi bana en çok soran, hocam canımız acıyacak mı? İşte hocam bir sıkıntı olur mu?
Ya da iyileşme sürecim nasıl olacak?
Aynen öyle. Her operasyonun bir riski var. Nasıl riski var? En basitinden anestezi alıyoruz.
Hı hı.
Bunun kendine göre riskleri var. Genital bölgedeki herhangi bir yerde operasyon olduğunda enfeksiyon, yara yerinin ayrışması, yara yerinde kan birikmesine bağlı hematom, şişlik oluşması, bunlar genel tüm işlemlerde olabilecek süreçler.
Hı hı.
Bunlarla ilgili önlemler alınarak ve hastanın işlem sonrasında kendini koruması burada çok önemli. Ortalama aynı gün işlem bitti, bir gece hastanede kaldıktan sonra ertesi gün taburcu ediliyor.
Hı hı.
Ama ondan sonraki 10 gün çok önemli bu süreçte. Genelde şöyle bir algı oluyor. Hani doğum yaptık, doğumdan sonra çok rahattık. Şimdi doğumdan sonra vajina çok kanlı bir organ. Çok iyi kanlanıyor ve çok hızlı iyileşiyor. Sıkıntı.
Hı hı.
Ama bu genital bir estetik operasyon yapıyoruz. Yani oradaki dikişler, ipler eriyen ve çok ince milimetrik çalışılarak düzenlenen işlemler. O nedenle bir 10 güne çok dikkat etmek gerekiyor. Herhangi bir travmaya maruz kalmadan, yani oraya bir darbe almadan ve mümkünse günlük aktivitelerinizi minimumda yaparak ve 10 gün istirahat etmeniz ya da hafif hareketlerle geçirmenizi istiyoruz.
Hı hı.
Ortalama işe dönüş ve aktif hayatınıza dönüş 10-14 gün arası olarak belirleniyor. Ancak tam iyileşme, havuza girme, cinsel birliktelik, bunların tamamen olması 6-8 hafta. Neden 6-8 hafta? Çünkü yara iyileşmesi süreci tüm operasyonlarda 6-8 haftadır.
Hı hı.
Ve 6-8 haftayı görmeden bu tarz rutin hayatımızda yaptığımız işlemlere izin verirsek beklenmeyen, istenmeyen sonuçlar olabiliyor.
Doğru. Peki hocam ben son olarak şunu sormak istiyorum. Hasta geldi. Çekinmeden neyi sormalı, neyi anlatmalı, neyi talep etmeli? Çünkü yani bazen farklı sebeplerden dolayı da gelebiliyorlar. Yani sizin asıl istediğiniz onlardan neyi almak istiyorsunuz? Ne duymak istiyorsunuz?
En önemli kısım şu, bir grup, yani %20-25'lik bir grup zaten bu operasyonlara ya da bu işlemlerle ilgili sıkıntı olduğunu fark ediyor, araştırıyor ve o şekilde geliyor.
Hı hı.
Ama %75'lik grubu aslında siz muayene sırasında ayrıntı olarak değerlendirmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Cinsel hayatı mesela bizim kadın pratiğimizde en az sorgulanan Konulardan bir tanesi. Biz şikayet varsa, genelde enfeksiyon varsa, akıntı varsa, yaşam kalitesini bozan bir durum varsa onlarla ilgili ayrıntılı konuşuyoruz ama aldığımız kadın doğum pratiğinin içinde, ben de Şişli Eğitim Araştırma Hastanesi'nden mezunum.
Hı hı. Hı hı.
Cinsel hayatın sorgulanması ile ilgili ayrıntılı bir pratiğimiz yok. Bunu sorguladığımız zaman aslında birçok noktada biz bu bölgede sıkıntı olup olmadığını anlayabiliyoruz.
Kesinlikle.
Orgazm olabiliyor mu? Orgazmda sadece klitoral orgazm mı oluyor yoksa vajinal orgazm da olabiliyor mu? Çok acıdır ki kadınlarımızın çoğu vajinal orgazm ve klitoral orgazmın arasındaki farkın ve ne demek istediğimizi algılamakta sıkıntı yaşayabiliyorlar.
Hı hı.
Bunları detaylı bir şekilde anlatıp bunlarla ilgili işte ilişkide ağrı oluyor mu? İlişki sonrası herhangi bir sıkıntı yaşıyor mu? Karanlıkta mı ilişkiye girmek istiyor? Rahat mı günlük hayatında? İşte rahat, mesela bir tane hastam vardı. Saunaya ya da bir yere gitmekten çekiniyor. Artı araştırdığımız zaman, konuştuğumuz zaman samimiyetimin de olduğu bir hasta.
Hı hı.
Diyor ki hocam yani orada bakıyorum herkesten daha farklı benim bikiniden dışarıda görünen kısmım. Ve baktığımızda gerçekten de labio minoralar, küçük dudakları daha geniş, daha fazla büyüklükte ve onların operasyonu yapıldığı zaman kendine özgüveni geliyor ve rahatlıkla işte bikini giyebiliyor, tight giyebiliyor, bisiklete binerken, ata binerken ciddi anlamda tahriş olmaya bağlı olarak o küçük dudakların çok fazla şişerek kızarıklık şekilde hastaneye geldiklerini biliyoruz.
Hı hı. Doğru. Hı hı.
Hatta ağda sırasında eğer küçük dudaklar çok dışarıdaysa küçük dudaklar kıllı bir bölge değildir. Büyük dudaklardaki ağda yapılırken o küçük dudaklara da ağdanın yapışarak oralarda yaralanmalar, kopmalar, travmalar oluşabiliyor.
Hı hı. Abo.
Ve bu ağdaya gitmekten bile çekinebiliyorlar.
İnsanlar çekinebiliyorlar.
Evet, bunları ayrıntı olarak değerlendirdiğimizde, hepsinin altına baktığımızda, genel olarak değerlendirdiğimizde aslında genital bölgede bir problem olduğunu görüyoruz. Diğer en sık yani sorgulayacağımız şeylerden bir tanesi genişleme kısmını, vajinal genişleme her zaman rahatsız etmeyebiliyor hastayı. Ama biraz derinlemesine indiğinizde diyor ki mesela işte otururken, konuşurken ya da ilişkide belli pozisyonlarda vajinamdan ses geliyor. Vajinal bölgemden gaz çıkartıyorum, kaçırıyorum ve bu da gerçekten onun toplum içine girmesini ve sürekli bacaklarını kapatarak oturmasını, oturmak zorunda kalıyor ve bu da sosyal hayatını etkiliyor. Bunları araştırdığımızda, bunlarla ilgili konuştuğumuzda onların verdiği bilgilere göre hangi operasyon, hangi işlem gerekliyse onu uyguladığımızda sonuçlar çoğunlukla çok mutlu şekilde ilerliyorlar.
Hı hı.
Ama bu bir rinoplasti, hani bir meme operasyonu gibi bir genital bölge operasyonu değil. Bizim alanımız biraz daha farklı. Sadece görünümle ilgili değil, aslında yaşam kalitesinde oldukça iyileştirici noktaya getiren operasyonlar.
Kesinlikle. Çok teşekkürler hocam. Hocam peki kızlık zarına zarar veriyor mu bu operasyon?
Vajinoplasti, yani vajinal bölgeye yapmadığımız diğer operasyonlar, küçük dudakların düzeltilmesi, küçültülmesi, asimetrinin toparlanması, Büyük dudaklara yapılan işlemler, dış bölgeye yaptığımız işlemlerin hiçbirisi kızlık zarına zarar vermez.
Hı hı. Hı hı.
Kızlık zarı zaten giriş kısmında olduğu için o nedenle hani bana da çok soru geliyor, bakireler bu işlemleri yaptırabilirler mi?
Hı hı.
Kesinlikle bakireler de bu işlemleri yaptırabilirler. Zaten onunla ilgili ayrıntılı bilgilendirme verilecektir.
Tamamdır. Hocam çok teşekkürler bu arada. Ben çoğu insanın aslında bilgilendiğini düşünüyorum bu videoyla alakalı. Eklemek istediğiniz, bahsetmek istediğiniz ekstra bir durum var mı?
Şunu ekleyeyim son olarak herkes hazır yayındayken.
Hı hı.
Normal kadın sağlığında herhangi bir şikayetimiz olmasa da kadın doğum hekimine mutlaka bir görüşmeye gitmemizde fayda var.
Hı hı.
Bir şikayet olduktan sonra zaten evet herkes bir başvuruyorlar ama kadın sağlığı için mutlaka yılda bir kez en azından bir kadın doğum hekimine başvurmak ve ona göre rutin takiplerini yapmak önemli.
Tamamdır. Hocam çok teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz, iyi ki bizimleydiniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki yayınımızda görüşmek üzere.